Herkese selam arkadaşlar. Ben Dicle Elifnur. Bugün sizlerle birlikte valiz hazırlama vlog çekiyoruz. Oo. Evet arkadaşlar. Aslında arkadaşlar valizimi ben buraya komple eşyalarımı dizdim. Çünkü arkadaşlar ben sürekli sizi oraya götürüp buraya götürüp kafanızı bulandırmak istemiyorum. Burada arkadaşlar şimdi ben köye gideceğim. O yüzden arkadaşlar bir tane şöyle valizim var. Ay, evet arkadaşlar ve ben bu valizde güzel güzel şeyler koyacağım. Hani arkadaşlar siz istemiştiniz ya dedemle daha fazla videonun gelmesini. İşte dedemin yanına gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen başlayalım. Arkadaşlar benim şurada bir tane havlu karışmayacağı için bir tane şöyle en alta havlu koyayım. Diş fırçasını unuttum. Evet şöyle en alta bir tane şöyle iyice katlayalım ki yer kaplamayalım. Şöyle arkadaşlar havlumuzu yerleştirdik. Şimdi arkadaşlar böyle yani bana demeyin öyle böyle. Birazcık da arkadaşlar şöyle şey tam 2, 4, 5, 5 tane eşofman, 2 tane de pantolon aldım. Ne olur ne olmaz. Şimdi arkadaşlar şunun yarısını şöyle şöyle. Arkadaşlar ben dedim sığmaz dedim ama ay sığar dedim ama yani şimdiden sığmamaya başladı. Ve arkadaşlar daha çok fazla. Arkadaşlar burada şu an 4 tane tişört var şöyle. Göstereyim. Şöyle kenarı iyice dizelim. Arkadaşlar burada daha fazla böyle videonun gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayınız. Daha bu arada daha yolculuk vlog da çekeceğim. Arkadaşlar bir tane de şöyle takımım var. Bunu da giyeceğim. Burada. Arkadaşlar bir tane de şöyle gecelik aldım yanıma. Geceliğim. Şöyle şort gecelik. Bunu da şu tarafa koyalım. Arkadaşlar bu arada İzmir'de hava çok zor. Sıcak. Ve arkadaşlar sokağa çıkmak çok zor. Neredeyse markete falan gidemiyoruz. Daha yeni marketten geldim ama. Arkadaşlar burada tam 3 tane, 1, 2, 3 tane de krobum var. Şöyle krobumu da şuraya koyayım. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir tane de orada başıma güneş geçmesin. Ben başıma güneş geçmesin diye bir tane de şöyle şapka aldım. Bakayım yakışıyor mu? Çünkü arkadaşlar tarlaya falan gideriz. Hemen giyerim. Ay, arkadaşlar bildiğiniz gibi yaz tatili de yaklaştı yani.
Aslında benim bir nedenim de sizin için gitmem. Yoksa arkadaşlar biliyorsunuz yani ben dedemleri görmek için falan da giderim. Ha arkadaşlar bu arada bir tane daha crop'um kalmış. Burada şöyle bir siyah. Şöyle bu crop'umu da buraya koydum. Ve arkadaşlar orada düğüne falan gideriz diye çünkü 3 ay kalacağım. Arkadaşlar hiç bana demeyin çok az kıyafet falan aldım. Arkadaşlar orada bir sürü kıyafetim var. Arkadaşlar şurada şöyle bir tane kalpli minik bir elbisem. Çünkü düğün falan olur. Giyerim. Ve arkadaşlar orada havuz var. Havuz da var. Havuzda da video çekerim. İşte o yüzden havuzdan giderken çıkarken mayolarımla falan. Şöyle şunu da aldım buraya koydum arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar bir tane daha eteğim var. Arkadaşlar ama bunun üstü de var. Ben bunun üstü de yeşil askılı. Bunun üstünü ama arkadaşlar diğer valize koydum. Annemin valizine koydum. O yüzden yani gösteremeyeceğim. O kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar burası tamam. Burayı hemen ben kapatayım. Ay kapanmıyor arkadaşlar. Kapatamadım. Hoppa tamam. Gerisi tamam mı? Arkadaşlar bir de orada sanırsam bir de ayrı arkadaşlar şimdi ben size bayramlıklarımı göstereyim. Arkadaşlar bir tane şöyle üst crop, askılı crop. Crop mu deniliyor ya? Adını bile unuttum. Bir tane arkadaşlar şöyle short etek. Arkası short, önü etek. Mini short etek şöyle. Arkadaşlar bu arada alacaksanız kesinlikle İzmir'deyseniz Breze'den alın. Arkadaşlar çok güzel ürünleri var. Breze.com'dan da ulaşabilirsiniz. Şöyle arkadaşlar makyaj malzemesi. Şöyle arkadaşlar bir de makyaj çantam var. Makyaj olarak bunu götüreceğim. Bir tane arkadaşlar şöyle göstermem lazım. El kremi var, elimden çatlamasın. Bir tane güneş kremi var. Vücudum yani yansın mı? Yansın mı? Yanmasın bence. Bir tane de arkadaşlar şöyle kalpolüm var. Ne olur ne olmaz ateşi falan çıkar. Bir tane de arkadaşlar biliyorsunuz ki köylerde sinek çok oluyor. Şöyle markasını gösterdim ama artık off var. Şöyle hemen tık tık yapıyoruz, hemen böyle sürüyoruz gece yapmadan. Bir tane de arkadaşlar şöyle alerji ilacım var. Ne olur ne olmaz alerjim tutabilir.
Ve bu arada arkadaşlar eğer alerji ne diye sorarsanız arkadaşlar benim böyle arıya, polene, sonra arkadaşlar aslında bunların hepsi onun için değil de bu ilaç şunun için. Arkadaşlar anlatamadım. Bu ilaç mesela arkadaşlar benim şu an belki bilenleriniz vardır. Şu burnun etinde şey var. Burnumda et var. Onun için kullanıyorum. İç sprey var. Şimdi bir tane arkadaşlar vitaminim var. Immunol diye bir tane kremim var. Ay krem demişim arkadaşlar, vitaminim var. Ay arkadaşlar çantama sığmıyor. Ve son olarak da arkadaşlar şöyle bir tane tatlış avokado kremim var ama arkadaşlar çok rahatlatıyor insanı. Şimdi arkadaşlar bunları ben kapatayım hemen. Bir şey unuttuk arkadaşlar. Hadi yürüyeyim gidip <laughs> diş fırçamı macunu alalım. Evet arkadaşlar geldim. Ve arkadaşlar şöyle bir tane süngerli mangolu çok güzel bir tane şey var. Neydi ya bunun adı? Süngerli sabunum var. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar bunu sadece size göstermek için yaptım. Bir de arkadaşlar şurada tabii ki de kapanmıyor tabii. Of. Arkadaşlar sizler nefret eden var mı? Hani bazıları şöyle tam ortasına şık diye sıkıyor ya. Ben onlardan nefret ediyorum. Ve arkadaşlar bir tane de şurada şöyle diş fırçam ve diş macunum. Onları da katalım. Arkadaşlar sığmıyor. Sığması ve sığdılar. Ay, çıksana. Gir, gir. Of. Girmedi. Ve yaptım. Bunu da buraya koyacağım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Koydum onu da. Ay gözlüğüm de gitti. Arkadaşlar şurada da benim bir tane şık bir gözlüğüm var. Şöyle. Yakıştı mı? <laughs> Bunu da bayrağıma takacağım. Ama birazdan. Arkadaşlar bu arada bu videodan sonra hemen şey videosu da gelecek. Yani merak etmeyin. Yolculuk videosu da gelecek. Şöyle arkadaşlar 2, 4, 5, 6 tane de çorap aldım yanıma. Şöyle hemen hepsinde. Arkadaşlar bu çok içini katlamamış mıyım? Çok şirin bence.
Ve arkadaşlar bir tane şöyle test kitabı alalım. Arkadaşlar burada eğer benden 5. sınıf iseniz şunu tavsiye edeyim ben size. Tonguç 5. sınıf yazılı denemeleri 6'ya geçiş. Bunların hepsini kesinlikle almanız gerekiyor. Yoksa arkadaşlar 6. sınıf hazırlanın. Arkadaşlar ben kesin bu sene takdir alıyorum. Geçen dönem teşekkür aldım. Çünkü arkadaşlar belki bileniniz vardır aranızda. Benim bacağım yandı. Bir tane arkadaşlar şöyle tatlış bir taç aldım yanıma. Bayramda giyeceğim bunu da kesin. Ya da bayram için belki yenisini alırız. Daha 3 gün var. Arkadaşlar zaten bayramlıklarımı gösterdim. Bunları hemen şuradaki poşetime koyuyorum. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar kesinlikle bakın tek en baştan söylüyorum. Şöyle mutlaka alacaksınız, Brezilya'dan alın. Arkadaşlar hem çok sağlıklı ürünleri var. Hem de arkadaşlar yani sağlıklı derken cildi böyle kaşındırmayanlardan ve çok da kaliteli. Şu gözlüğümü kenara koyalım. Kaşındırmayanlardan. Muhteşem bir tane şu arkadaşlar. Test çözeceğim için kendime şey aldım. Ve sanırsam bitti mi? Yok, daha bitmemiş. Bak okuma kitaplarım da var. Şöyle arkadaşlar bunu böyle koyayım. Hemen şuradan okuma kitaplarımı alayım. Bir dakika arkadaşlar. Ay alamıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar güç gönder. Heh, buldum. Arkadaşlar şurada bir tane de şöyle Saftirim var. Saftirik. Ben bunu çok seviyorum. Bunun serisini okuyorum. Bu arada arkadaşlar beni takip eden bir tane Aybüke diye bir tane arkadaşım var. Aybüke'ye de buradan çok çok selam söylüyorum. Bu kitabı da bana arkadaşım Aybüke önerdi. Şöyle arkadaşlar hemen bunu kenara koyalım. Başka. Ha bu arada şuradaki havuzda götüreyim. Çünkü arkadaşlar orada benim küçük kuzenim var. 2 yaşında, video çekeceğim onunla da. Ona küçük havuzda böyle arkadaşlar siz söyleyin adını. Onu da havuzun üstüne koyup bir şey yapacağım işte. Çünkü arkadaşlar daha yüzemiyor biliyorsunuz. Ya da bunu başka bir poşet koyayım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şuradan da bazı arkadaşlarım bakın şöyle bir tane video izlemek için hem şarj hem de video, onu da koyacağım. Şimdi görürsünüz. Şöyle kıyafet, iç çamaşır. Şimdi şunlar bir gelsin. Of. Oy Arkadaşlar, bu arada beni hangi şehirlerden izliyorsunuz? Lütfen yorumlara yazmayı da unutmayınız. Bunu başka bir poşete koyarak götüreceğim. Evet, şurada bunu da arkadaşlar bunu unuttum. Bunu da arkadaşlar büyük ihtimalle şey yapıp da götürürüm bunu. Bir tane şey. Arkadaşlar, ben dilim kamaştı. Sabahtan beri Türkçem bozuldu arkadaşlar. Arkadaşlar, ben bu şey, ay ayağım kanıyor. Boş verin ama sizden daha önemli değil. Arkadaşlar, bunu ben bir tane kaba koyup öyle götürürüm. Şöyle kenara koyalım. Hoppala. Gelin şimdi arkadaşlar, size şurayı göstereyim. Arkadaşlar, en son durum böyle. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Sizi öpüyorum. Hoşçakalın.